Arkadaşlar videoya geçmeden çok ufak bir açıklama yapmak istiyorum. E, bildiğiniz üzere uzun zamandır video atamıyorum. Ve beğeni ve yorum sayılarımız da buna oranla maalesef düştü. E, kanalın tekrar eski etkileşimine kavuşması için e, bir beğeni ve bir yorum atarsanız ve videoyu paylaşırsanız e, gerçekten bana çok büyük bir destek olmuş olursunuz. Evet, yapanlara şimdiden teşekkür ederim. E, şimdi videoya geçebiliriz. Hepinize iyi seyirler dilerim. Uzun bir aradan sonra hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün Benedetta aldım. Next Week koridorunda Benedetta oynayacağım. Ee, biraz erken başlatmak istedim. Ee, bir açıklama yapacağım çünkü. Ee, uzun zamandır bildiğiniz üzere video atamıyorum. Ya bunun başlıca sebebi üniversitede olmamdan kaynaklı arkadaşlar maalesef. Hani üniversitede pek istediğimiz internete erişemediğimiz için hani M S sıkıntısı yaşayabiliyoruz. Hani bu yüzden hani video haricinde de girip oyuna oynayamıyorum maalesef. Hani bu aralar bir boşluğum var. Ee, size videosu bırakmak istemedim. Hani bundan sonra devam eder miyim tekrar bilmiyorum ama e, bundan sonraki süreçte de devam etmeye çalışacağım. Bunun da açıklamasını yapmış olalım. Şimdi pikimiz bu şekilde oldu. Karşımızda. Oğlum şu karakteri hiç sevmiyorum ya. Nefret ediyorum şu karakterden. Bu çok vuruyor bir de. Bir de çok fazla can çalıyor. Bakalım neler yapabileceğiz.
もうすぐ夜だ。
Şimdi şöyle bir vur kaç yapalım. Bir daha yapalım. Şu minyon ölsün. Tamam, oradaymış.
本物の戦場ではそんなものはいらない。
Hop. Ver orayı bana. Ver. Tamam, güzel. Vallahi bizimkinin ormanı darlamışlar. Bir oraya gitmek istiyorum. Akdeniz'i almamışlar büyük ihtimal. Hacı şöyle bir geldim ama.
の権力いつになったら 誠 実
Orada pek bir işe yarayacağımı düşünmüyorum. Sadece geldim. Aha, bunu keseriz. Bu öldü, sattı. Güzel. Kill bende kalsa daha güzel olurdu ama yapacak bir şey yok. Güzel. Şimdi buraya gelmemiz güzel oldu işte. Benedetta'yla
デーモンハンターは
gezinerek oynamak her zaman daha iyidir.
私は彼ら とは違うよ。
Bu arada e, oynamadığım için biraz elim soğuk. Hani bir hatam olursa kusura bakmayın şimdiden. Ama elimden geldikçe yine oynamaya çalışacağım. Fazla oynama fırsatım olmadı geldiğimden beri. altı maç belki oynamışımdır.
迎えられること
Yani bir iki ay yakındır maalesef oynayamıyorum. Çok vurdu bana. Aslında ayakkabı direkt yapsak güzel olabilir.
ここでは生きているだけでもどんなに喜ばしい。
O şurada. O yüzden burada bekleyebilirim.
Şimdi bunda da taşlaştır var ve bu ayakkabıyı tamamlamış. Hmm. Bu bizden önce dört olacak. O yüzden sıkıntı biraz. Hatta ben buradan kule altına gitsem benim için daha iyi olur. Hop. Kanka niye sattın ki? Ha, kesiyordun, ne güzel öndeydin. Lan pasif takıldı, dur. Güzel. Gereksiz agresif yaptı. Orada W'mu çok etkili kullandım. Kendi stun'ını kendi yedi. Üstüne de bir taşlaştır atınca maalesef kaçma fırsatı bulamadım. Sana görüş vereyim. Ready yok. Şimdi şuradan biraz altın hızlayacağım ben. Hızla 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 hızla. Güzel. Şu an farm durumumuz güzel ama Nolan'ın farmı da güzel. Onun kasılmaması lazım. Hayır, skill atamıyorum ya. Basamadım skill'e. Kötü oldu, kötü oldu. Neyse. Orada skill'e basabilseydim büyük ihtimal stun yiyecektik ikisi de. Maalesef skill'i biraz boşaltmış gibi olduk orada. Aslında boşa atmadım. Direkt skill'e basamadım yani. İkinci yeteneği spamladım orada. Hani elle ayarlamaya geçtim. Onu da atamadık. Kestim mi onu? Onu sen kesemezsin bu arada. Evet, bizimki de öldü. Mükemmel.
木の屋の権力者たちはいつに なったら 誠実を学べるのだ？
Çok vuruyorsun kanka ya. Harbi çok vuruyorsun. Bu oyun biraz sıkıntı. A D C'mizin durumu nasıl? Yani ortalama.
カスタフにもいずれ春が
Güzel. Güzel vurdum. Canını benimkiyle aynı seviyeye geldi hemen hemen. Şimdi aslında gidip bir tur mid'e itebilirim. Çünkü alt tarafta fight var. Biraz mid'e de vurabiliriz bu sayede. Hem rakip de dağılmış olur. İlla mid'e biri gelmek zorundadır diye düşünüyorum.
戦士にとって朝を迎えられることが
Geliyorum. Hayır, kuleye gitmesin. Kuleye gitmesin. Kuleye gitmesin. Ben bunu keserim aslında. Bir dakika dursana be. Güzel. Orada biraz failledim gibi hissettim ama güzel. Onu güzel şekilde kestik. Aslında bir tane Atlantis mi alsak acaba? Bak o da Atlantis almış. Hatta ben de Atlantis alayım bitmez savaştan önce. Hani çünkü can çalacak sürekli. E, karşıda e, Max H, Max canı benimkinden daha yüksek olan kahramanlar var. Hani bu sayede onlara daha fazla vurabiliriz.
Güzel olabilir yani. Şimdi şurayı açar mıyız? Açamayız. Nolan buraya geliyor olabilir. O yüzden biraz temkinli oynayacağım. Turtle çıkıyor. Bunlar buraya yönelir büyük ihtimal ve benim canım yok. Aslında fight durumunda Angela bunu ulti atsa çok güzel olur. Diyeceğim Angela öldü. O da güzelmiş. Kanka o seni keser gibi ya. O çok fazla vuruyor. Farmı çok fazla şu an. Şurada bekleyeceğim ben. Şöyle bir içine doğru ulti attım. Çok güzel. Tamam. Güzel güzel, saldır saldır saldır. Öldü bu da. Bu da öldü, bu da öldü. Hop. Çok güzel. Ulti orada çok güzel attım. Yani orada ulti atacaktım olan. İleri gidip sonra geri gelecek tekrar. Yani onu düşündüğüm için direkt ulti attığı yere ultimi yapıştırdım ve güzel şekilde kestik onu. Çok güzel oldu. Bizimkiler biraz sövüşüyor gibi ama
カスタフにもいずれ春は。
yırtıldılar sanırım. Tamam, güzel, bu item da bitti. Şimdi ver şuradan bana şu bitmeyen savaşı. Vallahi fight durumunda Angela bunu ulti atarsa yani bir kişiyi kesme potansiyelim var şu an. Belerick ulti çok güzel. Her şeyini boşalttılar. Gel kanka. Allah'ın. Hayır hayır, ölmeyeyim ölmeyeyim, lütfen ölmeyeyim. Hayır. Kaç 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 kaç. Vallahi orada eğer Angela bana ulti atmış olsaydı şurada e, büyük ihtimalle oynardım da oraya. Aslında yine oynayabilecek pozisyonum vardı ama risk atmak istemedim. Şu an dört skorum var. Farmım da gayet iyi. Yani o yüzden orada bir agresife girmek istemedim. Alt koridor açılmış. Güzel. Mid, mid açsak daha güzel olabilir. Ben şöyle bir şey yapacağım. Bir tane şundan ver bana. Hani adamla takasa girdiğimde ekstra olarak savunmam olmuş olur. Hatta bunu değil, şunu ver. Biraz daha ucuz çünkü. Şunu da sat. Ver şunu, güzel. Şimdi ver bir pen savaşı bana. Hani bu sayede daha fazla savunmamız olmuş olur. Orada bir şeyler oluyor. Kanka ölmeyin artık, gözünüzü seveyim ya. Change. Alo.
デーモンハンターか仲裁者か。
Angela ult atar mısın bana? Teşekkür ederim. Güzel.
Niye böyle oldu? Ben neyden hasar yedim? Yani biraz ben kötü oynadım oraya açıkçası ya. Of. Kötü oldu. Çaldın mı? Çalamadın. Onu kes. Güzel. Yani şu an A D C'mizin farmı yok fazla. Hani çok fazla bir etki göremeyiz ondan.
生きているだけでもどんなに喜ばしい。
Orada W Leslie'ye attığımda eğer stun yemiş olsaydı Beleri'nin ulti atacağını düşünüp de aslında orada W attım ama o benden biraz daha önce davrandı. O yüzden W stun atmadı maalesef de.
木霊の権力いつにな学べるのだ。
Geliyorum. Buff'ını mı basıyorlar? Hmm. Şurada. Hop tamam. Ultisini atabildim. Da arkadaş bak yine aynısı oldu. Allah Allah. Bak tilt oldum. Lan adam kesiyorum ölüyorum ikidir bak. Şu Belerick çok sıkıntı bu arada ya. Hani adamın ultisini dodge'ladım W ile yine fazla hasar vuruyor. Bu arada bana hasar vuran aslında şey. Şu var ya. Arlott. O biraz fazla vuruyor bana. Ona dikkat etmemiz lazım. Hani bir tane erken bir antik yapsak aslında bizim için güzel olur. Çünkü hani Arlott aslında ölmeyen bir şampiyon. Ee, tank kasıldığında ama arkadaş hani bu da bir tercih tabii ki olabilir. Hasar kasmayı tercih etmiş. Hani hasar kasınca çok vuruyor, tank kasınca ölmüyor.
デーモンハンター は者か
O yüzden biraz garip bir şampiyona maalesef.
私は彼らとも違うね。
Şimdi benim farmım hala güzel bu arada. Rakibe kıyasla.
カスタフにも い
Şu bitmeyen savaşı bitirsek aslında güzel olur da. Aha, Arlott'u gördüm. O nereden çıktı? Orada o mu varmış? Angela'nın biraz beni takip etmesi lazım. Yani şu an takımda yani araya girip fayda verebilecek tek kişi benim. Çünkü kırılgan pike sahibiz. Buraya bir iki kişi yönelir mi? Ee, şurayı açmayı deneyeceğim ama. Güzel, gayet iyi. İki kişi aldılar orada. Çok güzel. Ben de şurayı şöyle açtım. Hayır hayır atma atma. Yok, çok vurursun sen. Çok güzelsiniz. Güzel. Lord'a girsene. Hatta ben şöyle ulti bırakayım Lord'a. Hızlı alalım.
もうすぐ夜だ。
Güzel. Vexan'ın bir de dönmüş olabilir. Ee, yine de burayı açmayı deneyeceğim ama.
朝を迎えられることがある。
Şu midi açarsak görüş üstünlüğünü de almış oluruz bu sayede. Ama yine geldi bu ya. Arkadaşlar buraya açsak aslında çok güzel olur bizim için ama. Keşke gelseniz. Güzel. Bizimki orada onu kesti. Şimdi bir tane umutsuzluk yapalım. Şuradan bir gidersek. Hop. Hop. Lan ayı boşa attım. Dur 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 dur. Görmediniz onu. Onu görmediniz, onu görmediniz. Pasif attım sandım orada. Q'yu daha taşa attım. Bir şey yok, bir şey yok. Tamam iyiyiz, iyiyiz. Hiçbir şey yok. Ha, taktiksel şimdi. Rakip düşünecek ya bu Benedetta kötü oynuyor. Ben buna saldırayım gibisinden düşünecek. Yani o sırada benim beş üç olan skor ama o da tuzu biberi, yapacak bir şey yok.
戦場ではそんなものはいら
Bu nereden çıktı lan, dur. Bunu keser miyiz? Kesemeyiz. Sen kim ulti attın? Hayabusa ulti attın. Okey.
勝利だ。
Hop. Lan adama vurdum, benim canım gitti ya. Lanet çar. Arkadaşlar şurayı bir iteceğim. Aslında ben umutsuzluk yerine bunların
私は
yani tankiliği biraz fazla ya. Arlato tanka gidecek. Ben bir tane şuradan korkunç silah yapsam hiç sırıtmaz bence burada.
ここでは生きているだけどんなに喜ばしいことか。
Güzel olur. Ee, Lord var. Bir dakika sonra yaklaşık. Kiler Lord'a girerse hani ben ters lane'den backdoor de deneyebilirim. Sen ne yapıyorsun?
の戦場
Ulan bunu attık da. Ya yine attı ultisini. Hay lanet. Güzel, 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 güzel. Güzel oldu, güzel oldu. Saldır buna da. Hop. Sen de öl. Sen de öl. Geliyorum. Merhabalar. Skill atsana bana. Ulan bizimki gitti. Ulan dip. Oğlum zaten ben orada adamın skillini almak için girdim. Sen niye skill atıyorsun oraya?
勝つためには
Şöyle gidiş yoluna doğru bir denedim de ölür mü? Ölür. Çok güzel. Öldü. Dur. Şu Lord'u keseyim de bizimki ölmesin. Leste girip bana bir tane vurmayı dener misin? Yani denersem ben de ölebilirim ama. Ben yine de çıkayım buradan.
誠実を学べるのよ。
Evet, Lord var. Ee, şimdi benim şu item satmam lazım. Bir şey almam lazım ama ne alsam? Hmm. Bir tane şundan yapalım.
カスタテにもいずれ
Hem tankilik hem savunma anlamında. Hayır dur. Hayır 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 hayır. Ya ama hayır ya. Biz niye buna girdik ki şimdi? Ormancımız yok. Girmeyecektim aslında ben orada. Bizimkiler girdi diye girdim. Oğlum bu kötü oldu ya. Üf. Önde olduğumuz maçı yine geri düşeceğiz bak. Hmm, bunu önde eritmemiz lazım. Nereden geliyor? Buradan geliyor. Ben bunu eritirim aslında, dur. Bak iki kişi orada. Şu an gördüm iki kişiyi. Bunun arkasından biri gelir mi? Hala iki kişi görünüyor. Adamları görmem lazım ki. Ona göre direkt ult atacağım orada. Tamam attım. Ulan kırka kadar kesseydik aslında. Farm çıkmasaydı güzel olurdu. Ee, onuncu ve kırkıncı saniyelerde farm çıktığı için e, Lord ayakta kaldığı sürece e, farmlar büyük çıkıyor.
仲裁者かって？
Kanka sen bir tık öldün gibi ama. Güzel, çok iyi, çok iyi, onu kestin. Lan dur ben de gittim. Aha. Enayi. Güzel, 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 güzel.
戦士にとって
Şşş. Hayır, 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 hayır. Ya kardeşim pusma. Oo çıldıracağım.
Understood.
Tilt oldum. Ben bunu satacağım bu arada. Bana nerede o antik versene ya. O arkadaş çok vuruyor. O da antik almış zaten. Hmm, şimdi bizim bizde niye Ayaz yok? Ulan karşıda bizim Angela çok kırılgan bu arada. Ama Angela şu itemlerle benim içime girerse hani karşı takımdaki Leslie duvar rüzgarı bassa bile ona çok vurur bu arada. Hani karşıda bir şu an A P savunması yok Belerick hariç.
もうすぐ夜だ。
Güzel hasar çıkartabilir açıkçası. Ama işte benim elimdeki de kırılgan bir şampiyon olduğu için ben içeri girdiğimde direkt ölme ihtimalim var. Güzel hasar, güzel hasar. Kestin onu. Ölme. Ölme, ölme, ölme. Dur geldim. Lan buradayım, buradayım. Nereye gidiyorsun? Hayır, hayır. Allah. Dur. Bak atamadım. Dur.
ハンターか仲裁者。
Yine atamadım. Orada tam ulti taşlaştırıp oturtacaktım. Merhabalar. Güzel. Mid gidiyor. E, Lord var. Bu sefer çaldırmayız herhalde. Kimse ayakta değil ama. Arkadaşlar siz Lord'a girin. Ben şuraya tutacağım. Burada farm yokmuş. Arlott az önce buradaydı ama. Girsene Lord'a. Allah'ım çaldırmayalım. Riskli mi? Riskli gibi aslında. Yine çaldırırız biz bunu. Kanka bence geri çekilelim ya. Bak Arlott şurada. Bak Arlott geliyor. Arkadaşlar. Biz bir şey yapıyoruz ama. Bismillahirrahmanirrahim. Tamam güzel. O alev atışı ne lan? Sen mi attın? Yani gerekli bir alev atışıydı. Gayet iyi. Word.
ここでは生きているだけでもどんなにしいことか。
Şimdi A D C şu an hasarı oturtur. Şimdi ben şunu satacağım bak. Bir tane şundan ver bana. Arada kalırsam ölmeyeyim. Bir de kar sopası önerelim de belki bir ölümsüzlük kar sopası oyunu yaparız.
春は訪れる。
Nerede bunlar? Şurada bir yerdedir büyük ihtimal. Şuraya gidersek ölebiliriz.
生死にとって変えられることが
Kanka Angela eğer ultini bende tutarsan şuraya bir girip görüş alacağım aslında ama. Bunlar Lord tutmaya gelecek. Gelsene. Gel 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 gel. Benle gel. Benle gel. Benle gel. Tamam sen git oradan. Lord ayakta çok güzel. Bak şimdi bir tur daha büyük farm çıkacak. Bak farmlar büyük. Güzelsiniz. Şuraya direkt gideceğim. Lord takılmasın. Çok güzel. Nice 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 nice. Gayet iyi gayet iyi.
ここでは生きているだけでも
Şimdi Leslie gelecek. Bir dakika. Bir dakika bir dakika bir dakika. Güzel. Aslında taşlaştı oturttum da tam ucunda oturduğu için tam istediğim hasarı ultiyle veremedim ama nasıl sıkıntı yok. Güzel. Temiz oyundu. Oyun başı biraz tilt olduk şu Belerick yüzünden. Şu Arlott'un da çok yüksek bir hasarı vardı. Hani ama her şeye rağmen yine de güzel şekilde oyunumuzu kazandık. M V P de almışız bu arada. Bakalım bir hasarımıza ne vurmuşuz. Aslında e, Nolan oyunu çok güzel başlamıştı. üç sıfır mı neydi oyuna başladığında? Hani dört on bitirmiş. Bilmiyorum yani. Bence Önde olmasının avantajını iyi kullanamadığını düşünüyorum ben. Valla takım güzel oynadı. Ellerine kollarına sağlık hepsinin. Ee, hasarımız da bu şekilde yetmiş dokuz kavurmuşuz. Takımda en çok vuran biz miyiz? Evet biziz. Takım savaşlarında yüzde kırk dokuzunda varmışız. <clears throat> Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olarak ve videoyu beğenerek bana destek verebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.